yirmi iki Ocak Perşembe günün kuponuyla birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Her gün hem günün kuponunu hem de günün tek maç tahminini iddaada sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Şunu hemen hatırlatıp vermiş olduğumuz tahminler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi analizimizi, kendi düşüncelerimizi sizlerle paylaşıyoruz. E, kuponlarınızı yaparken bir artısı, bir faydası dokunursa ne mutlu bize. Tamamıyla hedefimiz bu yönde arkadaşlar. E, ayrıca kanala abone olup videoya beğen tuşuna basarsanız, bir de yorumlar bölümünde arkadaşlar hype seçeneği var. Oradan da puan da verirseniz bizleri mutlu edersiniz arkadaşlar. Hemen günün kuponunu ve de günün tek maç tahminini hızlı bir şekilde sizlerle paylaşıyorum. Günün kuponuna bakacak olursak Fenerbahçe Aston Villa maçı. Ha, çok formda bir Fenerbahçe var. Yapmış olduğu transferlerle de ligin ikinci yarısına iyi girdi. Süper Kupa'da da Galatasaray'ı yendi. Havayı yakalamış bir Fenerbahçe var. Şu anda şampiyonluk modundalar. Bu maçta tribünler de dolu olacaktır. Aston Villa'ya baktığımızda ise onlar da bu sene Premier Lig'de çok iyi bir sezon geçiriyor. Yani şampiyon olmaları çok zor gözüküyor ama Şampiyonlar Ligi'ne gitmek bile Premier Lig'de özellikle Aston Villa için gerçekten de çok büyük bir artı. Tam bir kontra atak takımı onlarda. Burada Fenerbahçe kendi sahasında gol hatta goller atabilme potansiyeline fazlasıyla sahip. Aston Villa da yine aynı şekilde gol hatta goller bulacaktır. Ben iki tarafın öncelikle atacağı gollere yöneleceğim. E, bu maçtaki tahminim karşılıklı gol var arkadaşlar. Roma Stuttgart maçına baktığımızda ise iki takım da özellikle Roma Avrupa'da oynamış olduğu maçlarda genelden, e, genelde rotasyon yapıyor. E, bu maçtan sonra da çok kritik bir Milan maçına çıkacak. Yani burada da yine rotasyon yapma ihtimali oldukça yüksek Roma'nın. Stuttgart'ta bu dönemde özellikle hücumda çok formdalar. Yani iki tarafın da yine burada goller atacağı e, düşüncesindeyim. E, bu maçta da tercihim yine karşılıklı gol var arkadaşlar. Fenerbahçe Aston Villa maçını isteyen arkadaşlar da günün tek maç tahmini olarak yine değerlendirebilirler. Günün kuponu Fenerbahçe Aston Villa K G var. Roma Stuttgart karşılıklı gol var. Günün tek maç tahmini de Fenerbahçe Aston Villa karşılıklı gol var arkadaşlar. Kanala abone olup videoya beğen tuşuna basarsanız, yorumlar bölümünde hype seçeneğinden videoya da puan verirseniz bizleri mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.